Şu anda işte sağıyla, soluyla, batısıyla, doğusuyla emperyalist güçleri olarak tarif ettiğimiz, bunların da başında işte Amerika'nın başını çektiği Batı, Rusya ve Çin olarak üç tane küresel gücü, emperyalist gücü tarif edersek hepsinin ortaklaşa anlaşmalı oldukları, beraber hizalandıkları tek bir konu var kıymetli arkadaşlar. Türk karşıtlığı. Eğer konu Türk karşıtlığı olursa, Türkiye'nin karşıtlığında bir pozisyon olursa çok rahatlıkla birleşebiliyorlar. Bu normalde üç benzemez birbirine tamamen zıt gibi görünen emperyalist güçler Türkiye ve Türk aleyhtarlığında, Türk dünyası aleyhtarlığı söz konusu olduğu zaman otomatikmen aynı hizada, aynı safta buluşabiliyorlar. Burada da bunu bir kez daha net bir şekilde görmüş olduk. Bugüne kadar Birleşmiş Milletler'in amiyane tabirle en ufak bir yaralı parmağı işemediğini biliyoruz. Bütün şeylerde ta Bosna Savaşı'ndan beri biliyorsunuz Bosna'da Sırplar her vesileyle her türlü çirkefliği, adiliği yaparak Boşnak kardeşlerimizi soykırım yaparken, o isimsiz mezarları oluştururken, katliamları gerçekleştirirken Birleşmiş Milletler askerleri ne yaptılar? Sadece seyrettiler. Sadece izlediler. O suçlara ortak oldular. Eğer o Birleşmiş Milletler barış gücünün içinde Türk askeri varsa bir şeyi var, bir anlamı var. Ama eğer Türk askeri yoksa o kuvvetin içinde bir kocaman sıfır. Fakat ne daha enteresandır ki daha da yani vahim olanı, konu Türkiye dediğim gibi veya Türkiye'ye ait bir şey olunca adamlar cengaver kesiliyorlar. Yani ne demek? Bir Türk köyü başka bir Türk köyüne bir şeyi açmaya çalışıyor. Bağlantı yolu açmaya çalışıyor. Çünkü normalde 23 kilometre dolaşmaları gerekiyor. 5 kilometre mesafedeki Yiğitler Köyü'ne, o Pile Köyü'nden ulaşım sağlamak için adamlar bütün şeyleriyle, tanklarıyla, toplarıyla, dikenli telleriyle bir anda Kıbrıs Rumlarının yanında hizalandılar. Tıpkı az önce senin de söylediğin gibi Karabağ'da Rusların Ermenilerin yanında hizalanması gibi Türklere karşı, Azerbaycan Türklerine karşı. Bu gerçeği, bu yalın gerçeği biz kafamızda oturtmazsak, biz bundan gerekli dersleri çıkartmazsak, biz buna her sahada cevap vermez isek kıymetli arkadaşlar, bize bu coğrafyayı dar edecekler. Artık bunun farkına, ayırdığına, konunun önemine çok böyle ciddi şekilde varmamız lazım. Bırakın şeyi, kırmızı alarm çalmamız lazım. Yani Türk dünyası olarak başta.
Çünkü şu belli oldu ki artık bir tek yönlü bir savaş yürümüyor. Hibrit bir savaş yürüyor. Her sahada savaş yürüyor. Bunun içinde askeri güç de var, kullanmak da var. Teknoloji kullanarak işte sizin gıda silolarınızı, ambarlarınızı patlatmak da var, ormanlarınızı yakmak da var. İşte göç şeyi uygulayarak, göçmen akını uygulayarak demografinizi bozmak da var. Bunun içinde her türlü sinsi, melanet planı var. Türkiye ve Türk dünyası üzerinden her türlü planı işletiyorlar şu an. Bunun adına dış güçler dersiniz, emperyalist güçler dersiniz, küresel güçler dersiniz, Batı dersiniz, Doğu dersiniz. Ama yalın bir gerçek var ki biz aklımızı başımıza toplamaz isek, şapkamızı önümüze alıp koymaz isek, bir an önce Türkiye ve Azerbaycan'ın önderliğinde Türk dünyasını toparlamaz isek, Türk Devletleri Teşkilatı'nı bir gerçek bir teşkilata dönüştürmez isek, ortak ordu, ortak alfabe, ortak kendi NATO birimimiz, kendi para birimimiz, ortak para birimimizi oluşturmaz isek, her sahada bütünleşmez isek ve az önceki turda ifade etmeye çalıştığım işte Afrika gibi ülke kıtalarda varlığımızı koymaz isek ortaya, askeri varlığımız, siyasi varlığımız, ekonomik varlığımız, her şeyi, her sahayı kastederek söylüyorum. Yani her alanda topyekün bir seferberlik hali gerekiyor ki şu oluşan şeyde, fırtınada, şu kaos ortamında, bakın şu anda şeyi bile tartışıyorlar. Yeniden Covid-19'un yeni varyantını yavaş yavaş şeye sokuyorlar. Dolaşıma sokuyorlar. Şey bitti, pandemi bitti. Onun nemasını aldılar. Şeyleri yaptılar. Çeşitli servet transferleri yapıldı. Birçok şirket iflas ettirildi. Yeni bir takım sistemler kuruldu. Şimdi yeni versiyonunu hazırlıyorlar. Yani artık bizim kendi içimizdeki suni tartışmalar, suni ayrışmalar, suni gündemlerden bir an önce kurtulup dünya öyle bir yere gidiyor ki kıymetli arkadaşlar, ya varsınız ya yoksunuz. Ya sömürüleceksiniz, ya ezileceksiniz ya da yok edileceksiniz. Bizim başka bir seçeneğimiz, başka bir şeyimiz, zamana yayarak kazanabileceğimiz, sürdürebileceğimiz bir durum artık kalmadı. Bakın çok ne kadar hızlandı olaylar. Normalde 6 ayda, bir yılda yaşadığımız gelişmeleri şu anda biz bir haftada yaşıyoruz. Bir hafta önceki tartışma konuları bir hafta sonra bambaşka bir şeye evriliyor. O kadar hızlandı olaylar. Yani burada da mesele Kıbrıs meselesi, tamam çok önemli. Kıbrıs zaten Türktür, Türk kalacak. Bunu hiç kimsenin bir zaten en ufak bir itirazı olamaz. Ama esas daha da vahim olanı kıymetli arkadaşlar, hala Türk Devletleri Teşkilatı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımadılar bir devlet olarak. Orada bir yer temsilcilik açamadılar.
Düşünün yani bir Türk devleti olarak varlığını sürdüren ve birçok İngilizlerin kuşatması altında olan, Rumların, Yunanistan'ın kuşatması altında olan bir Türk devletini hala Türkiye'den başka hiçbir Türk devleti ve Azerbaycan da buna dahil tanıyamadı. Çekindi, korktu, ürktü, ne derseniz deyin yani adına ne koyarsanız koyun. Diplomasi deyin, bilmem ne deyin. Bakın Rusya bile bütün çıkarları karşısında olmasına rağmen sırf işte Batı'ya karşı bir denge olması için şu an Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir ofis açmayı hazırlanıyor. Yani büyükelçilik falan değil ama bir irtibat ofisi açarak zımnen tanımaya hazırlanıyor Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni. Hatırlayacak olursanız bundan bir süre önce 6 ay kadar veya bir yıla kadar yakın bir zaman önce Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yıl dönümünde, kuruluş yıl dönümünde Cumhurbaşkanı Erdoğan çok büyük bir müjde vereceğini söylemişti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin törenlerinde, kutlama törenlerinde. O da şuydu, yanına alacaktı Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'i ve Pakistan'ın o dönemki Başbakanı İmran'ı. O törenlerde her ikisi de Pakistan ve Azerbaycan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıdıklarını açıklayacaklardı. Plan, proje buydu. Fakat aynı gün bakın Sayın Aliyev'in Kuzey Kıbrıs'a geleceği kendi özel heyetiyle Azerbaycan heyetinin uçağı Kuzey Kıbrıs yerine Moskova'ya inmek zorunda kaldı. Putin Moskova'ya çağırdı ve orada kendisine gerekli şeyi artık nasıl bir şey yaptılarsa tehdit ve buna boyun eğmek zorunda kaldı Azerbaycan. Yani Azerbaycan dahi şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyamıyor. Bu işin çok çok daha kritik bir boyutu. Sayın Bahçeli'nin yapmış olduğu hareketin çok ciddi bir anlamı var, çok sembolik bir anlamı var. Ama mesele bundan da daha vahim bir durumda. Belki de o Türkiye o hareketi yapmasa o bölge işgal edecek, bu bölge Türksüzleştirilecek, o bölge tamamen Rumların kontrolüne geçecek. Artık herkes günü birlik olarak kazanımlarını, şeylerini genişletmeye çalışıyorlar. İşte Yunanistan adalar üzerinden, işte Kuzey Kıbrıs Rum kesimi Avrupa Birliği üzerinden insanlar orada muazzam bir psikolojik şey de yapıyorlar, baskı da yapıyorlar. Şu an hepimizin malumu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Türk sevgisi, Türkiye sevgisi düşmüş vaziyette, azalmış vaziyette maalesef. Çünkü niye? Bizim taraftakiler ekonomik zorluklarla boğuşuyorlar. Kendisi Asya'da olmasına rağmen coğrafi olarak Güney Kıbrıs Rum kesimi Avrupa Birliği üyesi ve bütün imkanlarından faydalanıyor bunun.
Niye biz Türk Cumhuriyetleri olarak, Türk Devletleri Teşkilatı olarak kendi şeyimizi oluşturmayıp egemenlik sahamızı ve ona göre bir seyahat özgürlüğü sağlamayıp ekonomik zenginliklerimizi arttırmıyoruz? Niye bu durumlara maruz kalıyoruz? Bugün Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, yarın Kırgızistan, öbür gün işte Özbekistan, bu hepimizin başına gelecek. Yani dolayısıyla dediğim gibi bir an önce artık Türk devletlerinin bir stratejik şey oluşturması gerekiyor. Yol haritası oluşturması gerekiyor ve acil eylem planına geçmemiz gerekiyor. Artık işler çok hızlandı. Şey kalmadı artık, yani boşluk veya böyle bir oyalanacak herhangi bir zamanımız kalmadı. Ya var olacağız ya yok olacağız bu coğrafyada. Teşekkür ederim.